Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bölünebilme kuralları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz 22 ile bölünebilme kuralı. 22 ile bölünebilme kuralı nasıl yapılır, nasıl çözülür ona bakacağız. 22 ile bölünebilme kuralını bilmeniz için bir sayı hem 2'ye hem de aynı zamanda 11'e bölünebilmek zorunda. Bunu hemfikiriz, biliyoruz. 2'ye bölünebilme kuralını biliyoruz. 11 ile bölünebilme kuralı ile ilgili de video çekmiştik. Oradan bakabilirsiniz. Bir kez tekrar edecek olursak artı ile başlıyorduk. Artı eksi artı eksi şeklinde devam ediyordu değil mi? Bu şekilde yapıp o sayıların arasındaki fark 11'e bölünebiliyorsa 11 ile bölünebilme kuralını sağlıyor. Şimdi karşımızda 6 tane örnek var. Bu 6 tane örneğe bakarak 6 ile bölünüp 22 ile bölünüp bölünemeyeceğine bakacağız. Şimdi ilk önce biliyoruz ki 2 ile bölünebilmesi için birler basamağının sonucunun çift olması lazım. O yüzden ilk önce bakalım 2 ile bölünebilme kuralını sağlıyorlar mı? 2 ile bölünebilmeyi sağlıyor, sağlıyor, sağlıyor. Bakıyoruz sağlamıyor. Demek ki bu sayı bakmaya gerek yok. Sonra buraya bakıyorum bu da sağlıyor. Buraya bakıyorum bu sağlamıyor. Bu da gitti. Yani bu iki soruya bakmamıza gerek yok ki bu bölünmüyor. İkinci kısımda 11 ile bölünebilme kuralı ne dedik? Artı, eksi, artı. Toplayalım artıları. 2 artı 0. Eksi, eksileri toplayalım. 2. 2'den 2 çıktı 0. 0 11'e bölünebildiği için yani 0 sonuçta 11 tam bölünüyor. Demek ki bu sayı 11 ile bölünebilir. Sayıları rastgele yazdık. Bölünmeyebilir diğer sayılar. Ona göre bakalım. Yine aynı şekilde artı, eksi, artı, eksi yazdık. Ve artıları bir topluyoruz. 6 artı 5. Eksi, eksileri bir topluyoruz. 7 artı 1. Baktık 11 eksi 8 cevabımız 3. Bu sayıyı 22 ile böldüğümüzde göreceksiniz ki kalan 3 olacak. Bölünmedi. Gitti. Buraya bakalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artı olanlara bakalım. 6 artı 7 artı 3. Buna da baktık. Eksi, eksi olanlara bakalım. 9 ile 5. 9 artı 5. 7, 10, 16 eksi. Buraya da 14 çıktı. Bu da bölümden kalan 2 verdi. Demek ki bu sayımız da bölünmeyecek. Son sayımıza bakalım. Yine aynı işlem. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artıları toplayalım. 6 artı 4 artı 2 eksi 7 artı 3 artı 5.
Bakalım. Burası 12 yaptı. Burası ise baktığımızda 15 yaptı. Şimdi bu 12'den 15 çıktı. Eksi 3. Şimdi baktık eksi 3 çıktı. Yine tam çıkmadı. Buna 11 eklesek bu sayı 8 yapar. Yani bu sayının 22 ile bölümden kalan 8 olduğu için bu da bizim özelliğimizi sağladı. Evet, 22 ile bölünebilme kuralı bu şekilde. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.